Hepinize selam arkadaşlar. Bugün çok üzücü bir şey oldu. Evet. Ne oldu biliyor musunuz? Arkadaşlar, biliyorsunuz ki ben öbür tabletten çekiyorum. Benim gerçek tabletim burada. Bakın ne yaptım onu. Bunlarla süsledim. Arkadaşlar, aslında tabletimi ben açtım. Böyle bakın, açtım, tamam mı? Ama burada böyle şey çıkmıyor. Kilit şeysi. Arkadaşlar, sizin tabletinize de geldiyse lütfen yorumlara yazın. Nasıl çözebiliriz bilmiyoruz. Yani her şeyi denedik. Mesela şu kapat düğmesini, yeniden başlat düğmesini denedik. Ya olmuyor, kapatmıyor. Sadece saati gösteriyor yani. Başka bir şey yapmıyor. Eğer sizin de başınıza geldiyse lütfen söyleyin. Bekleyeyim mi? Tamam. Arkadaşlar, lütfen söyleyin eğer size de başınıza olduysa. Arkadaşlar, bunu ve bunu ben boyadım. Şunu tam boyayamadım. Yani yarın falan boyarım herhalde. Neyse, bu video birazcık daha kısa oldu. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Yorum da yapın, tabii ki de biz de size göndereceğiz. Bay bay.